Hocam baktığımız kedi, köpek, balık, kuş gibi hayvanların bakmanın sevabı var mıdır bizim için demiş. Evet kıymetli kardeşlerim. Hayvanlara bakmanın çok büyük sevabı var. Evinizde kedi var, bakıyorsanız tavuk, inek, ne geliyorsa aklınıza, balık, kuş, bu hayvanların hepsinin zikri var kıymetli kardeşlerim. Bütün canlılar biz anlamadığımız halde, bizim bilmediğimiz bir şekilde Allahu Teala'yı ne yapıyorlar kıymetli kardeşlerim? Allahu Teala'yı zikrediyorlar kıymetli kardeşlerim. Kediler nasıl zikrediyormuş Allahu Teala'yı? Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim. Kedi evde her gün en az beş bin kere evde baktığın kedi Ya Rahim, Ya Rahim diyor. Sen demedin aslında, günde beş bin kere sen demedin. Evde baktığın kedi beş bin kere Ya Rahim, Ya Rahim dedi. Onun sevabını Allahu Teala senin hesabına yazıyor. Şimdi gidip herkes kedi alabilir. Hatta eşek dahi günde bir eşek günde beş bin kere Allah diyormuş. Hocam biz beş bin kere diyemiyoruz. Ne olacak bizim durumumuz? İşte kıyas edelim. Durumumuz çok vahim. Bir eşek bile günde beş bin kere Allah diyor. Biz beş bin kere Allah diyemiyoruz. Ya ne haldeyiz? Hiç olmazsa eşek besleyelim de onlardan sevap kazanalım. He? Hiç olmazsa kuş besleyelim, kedi besleyelim, hayvanları besleyelim. Böyle kazanacağız. Başka çaresi yok. Sokak hayvanlarına ne yapın? Mama bırakın, su verin. Yani hayvanlara bakın. Allah'ın izniyle hayvanlara merhamet etmek lazım. Hayvanlara merhamet edersek Allahu Teala da bize merhamet eder kıymetli kardeşler.